Canlarım ciğerlerim merhaba. Kasım ayının kitap önerileriyle sizlerle birlikteyim. Evet, 4 tane yeni kitapla yanınızdayım ama her zaman söylüyorum, söylemeye devam edeyim. Bu kitap önerilerimi ne olursunuz illa bu ay bitecek diye düşünmeyin. İsterseniz ben şu kitabı beğenmedim yerine bir sonraki ayın kitabını da alıp öne çekebilirsiniz veya farklı bir kitap da alabilirsiniz. Önemli olan her hafta bir kitap bitirmeniz. Bu kitaplar benim hayatıma çok katkı sağladı. Sizlere de faydalı olacağını düşündüğüm için sadece sınavlara hazırlıkta gözlerinizi kuvvetlendirmek için değil, bir taraftan da kendi hayatınıza katkı sağlasın diye öneriyorum. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Evet, bu ayın ilk kitabı Bir Sınav Komedisi. Hocalara geldikten kendi adıma çıkarmış olduğum önemli bir kitap. Sınav kazanmak isteyen her öğrencinin mutlaka okuması gereken, kendim yazdım diye söylemiyorum. Gerçekten çok emek var. İlk baskısı 2007 yılında yapılmıştı. Benim için çok önemli bir kitaptı. O dönem Elma Yayın Evi'nden çıkmıştı ve gelirini Mert adında bir lösemi hastası öğrencime bağışlamıştık. Maalesef Mert'i kurtaramadık ama bu yönde birçok çocuğa fayda sağlamış bir kitaptı. Şimdi de Hocalara Geldik yayın evinden çıkıyor. O yüzden alırsanız bence sınav maratonunuzda size çok faydalı olacak, katkı sağlayacak bir kitap olarak her zaman önerimi yapmış olayım. Evet, geliyorum şimdi ikinci kitaba. İkinci kitap çok önemsediğim, yani gerçekten okumaya doyamadığım Malcolm Gladwell'in önemli bir eseri Outliers, yani çizginin dışındakiler. Bu arada ben İngilizce versiyonunu getirmişim ama Türkçesi var. Türkçesi herhalde ofisimde kaldı ya da bir arkadaşım aldı. İngilizcesinden tanıtacağım, sorun değil. Outliers kitabı başarılı olmanın koşullarını 9 farklı açıdan ele alıp hayatta başarıya ulaşabilmiş kişilerin neleri daha doğru yapınca bu başarıyı sağlamış olduklarını bence dünyada en güzel anlatan kitap. O yüzden bu kitabı her yaşta ve her kendi gelişim döneminizde mutlaka okumalısınız. Yani bence Outliers'ı 18 yaşında okuyun. Sonra 22 yaşınızda bir daha okuyun. 27'de bir daha okuyun, 32'de bir daha okuyun. Her 4-5 yılda bir daha okuyun. Bambaşka bir kitap. Hatta Gladwell'in Kıvılcım Anı, Blink, efendim göz açıp kapayıncaya kadar, Davut ve Golyat gibi sayısız kitabı var. Bunların hangisini okursanız okuyun. Ben ilk Kıvılcım Anı'yla yani bir yayılım liderliğiyle dünyaya bazı bilgileri nasıl aktarırsın mantığını işlediği Kıvılcım Anı kitabıyla başlamıştım Gladwell'i okumaya ve o kitabı okuduktan sonra böyle beynimde şimşekler çaktı. Bütün kitaplarını aldım. O arada Outliers çıktığı gün hemen yapışmıştım böyle. O zaman D&R'da vardı sadece bir tek. Ve önce İngilizcesi var diye onu aldım. Türkçesi daha sonra geldi. Sonra da Türkçesini alıp okudum. Muhteşem bir kitap. Yani mutlaka alın, tavsiye ediyorum. Evet.
İki kitap var. Üçüncü, dördüncü hafta kitapları olarak size getirdiğim ilk yani birbiriyle ilişkili ikili bir kitap İrade Terbiyesi. Çok önemli. 1 ve 2. Jules Payot'un müthiş. Jules mi? Jules mi okunur? Okumasını da bilmiyorum. Telaffuzda sıkıntılarım var. Ama İrade Terbiyesi kitabı olmazsa olmaz başucu kitaplarınızdan bir tanesi. Yine aynı şekilde disiplini geliştirmek ve çalışmak isteyen herkesin nasıl diyeyim 3-5 yılda bir düzenli olarak okuması gereken kitaplar olduğuna inanıyorum. Bu iki kitabı mutlaka alın, başucu kitabınız haline getirin. Spoiler vermiyorum ama kendi hayatımdaki olumlu etkilerini saymakla bitiremem bu söylemiş olduğum, önerdiğim kitapların. Sizlerin de bu 4 kitabı ciddiyetle okumasını şiddetle tavsiye ederim. Evet gençler, evet veliler, duyuyorum. Velilerim de bu kitap serilerini çok seviyor. Hatta öğrenci koçluğu eğitiminde benden eğitim almış uzman arkadaşlarım 10 binleri geçti sanıyorum. Türkiye genelinde bu eğitimleri benden alan arkadaşlarım da yeni kitap önerilerimi duymak için onlar da sırada bekliyorlardı. Umarım izlerler ve keyifle bu kitapları alıp okumaya devam ederler. Ben geçmiş yıllarda da yaptığım eğitimlerin sonunda mutlaka uzman olacak arkadaşlara, kendini geliştiren arkadaşlara kitap önerilerinde bulunuyordum. Şimdiye kadar muhtemelen 5000'i geçmiştir okuduğum kitap sayısı ama beni etkileyen kitaplara sahipliğim başka. Onları evimdeki en önemli beyaz eşyalardan bile daha dikkat ederek saklıyorum. Şöyle söyleyeyim, benim kütüphanemden kitap alamaz kimse. Kesinlikle kimseye kitap vermem. Benden kitap isteyen kişiye kitap hediye ederim. Aynı kitabı hediye ederim ama benim kitabıma dokunmasını kimsenin istemem. O yüzden kitaplarla aramdaki bağ biraz farklı. Sizin nasıl bilmiyorum ama kitabıma dokunmayın diyorum. Evet, 4 kitap önerdim. Okuyun, bol bol okuyun. Hadi bakalım.